Acun abi Osman Can'la ilgili o şey yaparken bir de bir konuşmalar oldu. Orada Hanzade'nin ismi geçti, hatırlıyor musun?
Ama bir dakika, her zaman olduğu gibi görüntülerimiz var.
Ay siz de bana çalışmışsınız bu akşam.
Görüntülerimiz var. Bugün Hanzade'nin kabul günü.
Benim de verecek cevabım var.
Hanzade'nin bugün kabul günü efendim.
Bekleyin.
Yönetmenimiz Caner Sinan'dan rica ederim bakalım. Acun abiyle Osman Can arasında ne gibi diyaloglar geçmiş.
Osmancan hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim abi. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür. Acun Medya'yı bıraktın.
Bıraktım abi.
Ve buraya geldin.
Evet
Hanzade daha önce katılmıştı biliyorsun.
Evet abi.
Evet, o da bizde çalışmıştı.
Hı hı.
Ama hiçbir şey yapamadı.
İnşallah ben yapacağım abi.
Öyle mi? İddialı mısın sen?
Tabii ki abi, her zaman.
Peki sana sorum şu. Acun Ilıcalı'yla çalıştın.
Evet abi.
Nasıldı?
Çok şükür. Mükemmeldi abi. Ben hayatımın zirvesini yaşadım diyebilirim.
Nasıl ya?
Öyle abi.
Nasıl bir patron Acun?
Mükemmel bir patron. Öncelikle her şeyden önce abi.
Bak şimdi. Bak öyle mi?
Aynen.
Çok enteresan. Peki ters tarafı yok mu hiç?
Dinamik Sofya Roma. Ters tarafı tabii ki olacak abi. Yani sonuçta abilerin ters tarafı oluyor.
Hepimiz insanız mı?
Abilerin ters tarafı oluyor abi.
Peki sana ters davrandı oldu mu hiç?
Ya nadir.
Öyle mi?
Hı.
Böyle ne zamanda bir nadir derken?
Yani tabii ki sinir olduğu zamanlar yani bazen nasıl diyeyim huysuz olduğu zamanlar oluyordu.
Evet.
Huysuz olduğu zamanlar oluyordu.
Uçak biletini versen.
Huysuz.
Evet abi.
Evet.
Hı. Yani kardeşinden çıkartabiliyor tabii ki.
Öyle mi?
Tabii ki.
Aslında senin suçun
Buyursunlar.
Öncelikle Osmancan'ı tebrik ediyorum. Geçen açık artırmanın acısını çıkardı.
<laughs> Ben konuşuyordum ya, ne oldu ya?
<laughs> Ama sen...
Cevap hakkı doğdu bana Acun Bey'den. İtham geldi. <laughs> İthamda bulunuldu. Şimdi ben hiçbir şey yapamadı denen Hanzade'nin Survivor'da neler yaptığını şöyle bir kısa size hatırlatacağım.
Tabii.
9 ya da yanılmıyorsam 10 potadan çıktı.
Oo, 10 pota çok sağlam.
4 aya yakın adada kaldı. Milli basketçi, milli tenisçilere karşı kendi gariban fiziğiyle mücadele etti.
Vay.
Gariban.
Gerçekten 42 kilo falandım herhalde. Bir birleşme partisi gördü.
Bravo.
Sayısız kavgaya karıştı Ama Acun Beyciğim beni o kadar seviyor ki demek ki benim şampiyon olmamı bekliyormuş.
Tebrikler.
Yani bu şampiyon olamadığım
Beklentilerin altında kalmışsın sen.
için hiçbir şey yapamadı olarak adlandırmış. Gurur duydum. Bir daha gidersem şampiyonluğa oynayacağım.
Çok güzel toparladı Hanzade. Evet.
Valla ben de Hanzade'yi yorumladığım dönemleri hatırlıyorum. Bitmeyen yarışları vardı. Bitmiyordu. Hanzade bir de senin bir tane de böyle ezeli bir rakibin vardı böyle. Sizin, Böyle bir 6 dakika falan sürüyordu sizin parkurlar böyle.
Öykü. Öyküyle
Çamurda mesela çıkamıyordunuz, geri gidiyordunuz. Böyle artık birbirinizi ittiriyordunuz, atışlara geliyordunuz. Atışlar da bir 3 dakika sürüyordu. Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Ben karşı taraf bitirsin istiyordum artık. Yani bakıyordum Merve hadi at bitsin ya da Öykü hani bitsin çünkü ben atamayacağım. Sabaha kadar da tutsalar beni orada atamayacağım.
Geçenki savınız da buradan çıkıyor işte. Güçlü güçlü yarışsın, güçsüz güçsüz yarışsın.
Tabii öyle olmalı.
Sen hep Öykü'yle yarışmak istiyorsun Survivor'da.
Vallahi ben de bak bu kadar sayısız kavgaya karıştı dememe rağmen tekrar söylüyorum. Ya hiç iyi anlaşamadığım bir grup insan vardı. Hepsi de hakkını vereceğim. Beni hep kötülerle eşleştirirlerdi. Kendileri iyileri alırlardı. Vallahi iyi de öldür hakkını ver yani.
Benim takımım özgüvenli bir takımdı. İyi çıkar, iyi alır derlerdi. Biz zaten şampiyon olmayacağız. Kötü kötü aramızda oynuyoruz bir şekilde.
Hanzade'ye verdiği mücadeleden dolayı tebrik ediyoruz.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Gerek Survivor'da gerek Ekstra'da verdiği mücadeleden dolayı.
Gerek ekstradan.
Bu arada Osmancan'ı da samimiyetinden dolayı tebrik ediyorum. Çünkü Acun abiyle konuşurken tabii bir ara şimdi bir huysuz dedi, kafa gitti. Orada gitti Özgür falan diyor hemen uçak biletini alın gönderin, <laughs> uçak biletini alın gönderin. Ama orada iyi toparladı. Sonra ağzımdan çıkanı kulağım duymuyor abi falan dedi. Acun abi de onu zorladı tabii. Bir tık zorladı. Ama güzel bir sohbetti. Gerçekten bugün bana göre jest yaparak sonuna Erzurum demesi de bir yarışmacı daha Erzurum dedi. Kim olduğunu unuttum. Bir yarışmacı daha. O da çok güzel bir jest oldu. Keyifli bir yarıştı. Neler söyleyeceksin sen de?
Valla benim için de çok keyifliydi bugün, böyle hani oturdum böyle başka bir tonda izledim yarışmayı. Çünkü her gün böyle başka bir gözle bakıyoruz. Bugün ama yine de böyle takıldığım yarışmacılar oldu biliyor musun? Mesela Nefise bir şey yesin artık dedim. Yani yesin de sussun artık.
Cansu da.
Her şey. Ondan sonra Cansu için başladım aynı şeyi. Ya Cansu'ya da bu sefer Merve için. Ya hani insan böyle bekliyor yani. Biriyle özdeşleşmeye başlıyor orada. O da çok konuştuğuna başladıkça ne olur yesin istiyorsun. Bir de kadınlar onlar. Onların yemesi lazım filan. Acun abi de zaten dedi ki neyse kadınlar doydu ya bugün dedi. Biz de programı bitirebiliriz dedi yani. Güzel oldu.
Gerçekten ama Merve'nin ağlaması da üzüldüm ya izlerken. Hani açlıktan ağladığı için hani gözyaşı döktü yani. Sonunda bir karnıyarıkla buluştu ama. Orada yarışmacılar çok karbonhidrata gidiyorlar. Halbuki mesela ben orada bir fasulyeyi gördüm. Kuru fasulye sucuk 10 numara götür.
Gözünü doyurmaz.
İşte gözünü doyurmuyor. Tamam gözünü doyurmuyor ama
Galiba Osmancan en iyisini yedi. Sonra da kuru fasulye çok iyiydi.
Alper bak Alper poğaça mesela karbonhidratla beslenince adam dedi daha çok şu an daha çok açım dedi adam ya. Doğru.
Bir de başında yiyorsun ya sen. O program 3 saat çekiliyor belki.
Yani.
<laughs> Ya şimdi yiyorsun zaten, yedikten sonra acıkmaya başlıyorsun. Her gün önden yemekler geçiyor her dakika.
Ertuğ çok bekledi. Zaten en çok parayla da Ertuğ kaldı. 850 pezoyla kaldı. Onun da daha erken davranması gerekirdi. O da son anda bir kısır götürdü. Bir de üstüne son tatlıyı o mu yedi zannedersem? Yok bakayım.
Ertuğ yememiş ya.
Ertuğ... <coughs> Magnolia.
Magnolia yemiş başta bir, sonra bir kısır yedi bitti.
Bitti. Parasının çoğu da cebinde kaldı diyoruz. Efendim Caner'cim bizi dörtlü verebilir misin? Survivor Ekstra yorumcuları yarın takımların tahminlerini yapacaklar.
Allah Allah.
En sevdiğimiz günlerden bir tanesi.
Yarın derken bugün.
Bu doğru bugün yani ama yo gece gireceğimiz için yarın oluyor.
Birazdan mı? <laughs> Murat abi.
Ne oluyor?
Yarın olur.
Yine 12.30'dan sonra girdiğimiz için yarın oluyor.
Ha, doğru söylüyorsun.
<laughs> Ya.
Evet, bravo. Evet, ben yanıldım.
<laughs> Yorumcularımız efendim takım tahminleri yapacaklar.
Doğru söylüyorsun.
Kim hangi takımda olur? Eşleşmeler nasıl olur? Yine bir tahmin üzerinden puanlamalar. Bakalım kim birinci olacak acaba diyoruz. Biz de yarın biraz daha şık giyiniriz diye tahmin ediyorum.
Öyle mi?
Sizin huzurunuza çıkacağız biraz daha şık.
Her zaman şık giyiniyoruz yani.
Tabii yani şöyle hani özel günlerde biraz daha böyle
Bir paralı
Smokin mi giyeceğiz?
yok smoking değil canım, smoking değil.
Sen ne giyeceksin mesela? Ben merak ediyorum yani, tamam.
benim
Ya ben en fazla yine bir işte ya bir gömlek ya tişört üstü ceket gibi ya da yani çok ağır değil de Yani çok ağır değil.
Ceket. Ha.
Ben gömlek giyeceğim.
Tamam. Siz gömlek giyersiniz.
Çünkü sponsorum, yeni sponsorum gömlek tabii. Yoksa sen verirsin benim şeylerimi, giyeceklerimi.
Geldi. Verelim abicim, ne istiyorsan başım gözümüz.
Canım benim.
Programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Selam faslındayız. Murat abicim buyursunlar.
Oo. Bursa'dan sevgili Ersin Aslan kardeşim, yine Bursa'dan Hasan Hüseyin İbrahim Peksert kardeşlerime buradan selamlarımı iletiyorum. Ve bana bu güzel gömleği yollayan sevgili Hasan Peksert'e, Osman Gazi'ye, Bursa'ya teşekkürlerimi iletiyorum. Herkese sevgiler, saygılar efendim.
Bugün selamımı Tebriz'e gönderiyorum, İran'a.
Oo, Tebriz'e. Tebriz'e buradan kocaman selam. Azerbaycan'a selam. Kardeşlerimize selam. Buyursunlar.
Ben de herkese iyi geceler diliyorum.
Çok güzel Hanzade.
Hanzadeciğim, bu hakikaten yani yarın bütün Türkiye senin bu vedanı konuşacak.
Çok yaratıcı.
İnanılmaz yani tüylerimiz diken diken oldu.
Tamam, ben de o zaman buradan top ağacına selam gönderiyorum.
Oo, benim doğduğum yere.
Ova.
Evet.
Hanzade, doğduğum yer Topağacı'na Hanzade'nin selamları var.
Teşvikiye.
Efendim bugün bizim odamıza bir not bırakılmış. İzin verirseniz notumuzu okumak istiyorum.
Hayırdır inşallah.
Sevgili Ekstra Masası. Her programınızı ayrı keyifle izliyorum. Enerjiniz müthiş. Sizi çok seviyorum. Hepinize iyi yayınlar diliyorum ve kocaman sarılıyorum demiş. Sevgiler Ece Begüm Yücetan.
Aa Begüm.
Sevgili Ece Begüm Yücetan'a buradan kocaman selam yollayalım.
Ece Begüm Yücetan. Sevgili Ece'ye esas biz onu tebrik etmemiz lazım. Neden dersen bazıları 2 gün çıkıyor, bazıları 5 gün çıkıyor ama Ece 7 gün çıkıyor ekrana, haftanın 7 günü.
Haftayı döndü.
Onun için hepimizin Ece'yi tebrik etmesi lazım. En çok performansı o sergiliyor. Bu yüzden de kendisini tebrik ediyorum.
Biz de hemen arkasındayız abi.
Biz de 6'yız abi.
Biz de 6'yız abi.
Altıyla
Biz
Biz de 6.
ikinci
6 mıyız?
Biz de 6'yız abi.
kulvardan koşuyoruz.
Ha tamam, pardon. Yani ama yani en fazla o çıkıyor.
Koşuyoruz arkasından.
Yani 7 olduğuna göre, biz de 6 olduğumuza göre 7 6'dan üstte değil mi?
Kesinlikle.
O zaman ne anlatıyorsunuz?
Efendim ben de buradan ilk partnerim sevgili Ece Begüm Yücetan'a kocaman selam gönderiyorum. Onu buradan öpüyorum. Çok keyifli, hem hafta içi hem hafta sonu panoramalarımız gümbür gümbür devam ediyor. Survivor birleşmeden sonra yeniden başlıyor. Takımlar karışacak. Kıyafetleri değerlendireceğiz.